Fiillerin hallerini göreceğiz. Burada her bir verb'ün farklı hallerini görüyoruz. Birinci hali infinitive halleri, yani mastar halleri aslında. Gördüğünüz gibi başlarına to alıyorlar. To do yapmak, to think düşünmek, to eat yemek gibi. Bir sonraki present participle hali. Bu hareket bildirir, aksiyon bildirir. Yapıyorum, ediyorum gibi. Going gidiyor hali. Understanding, hani buradaki mek mak diye düşünürsek buradaki aslında yor. Ama burada da understanding anlamak. Ama present participle hareket haliyle kullanıyoruz artık. Past formuysa regular ve irregular, yani düzenli ve düzensiz olarak sık görülür. Mesela gitmeyi biz went olarak alırız. Gittim. Go et yapmayız. Go ve ed yapmayız. Yemek, şuradaki eat burada ate, ate olarak çevriliyor. Ama mesela play kelimesi sonuna ed alır direkt. Played. Teach, taught olur. Çok değişiyor. Biraz daha olayı büyütürsek yukarıda go olan, to go aslında going olan, sonradan went olan fiilin burada gone'a dönüşüyor. Üçüncü hali past participle. Past participle'lar perfect tense'lerle kullanılır. Bu video aslında biraz daha tekrar amaçlı bir video. O yüzden ilk başlarda yok, kafanız karışmasın diye. Bir de conjugated formlar var. Bunlar present simple'da geniş zamanda kullanılıyor yani. Plays, play, he plays, they play. Çoğul için speak, tekil şahıslar için speaks gibi. Dolayısıyla verb formları şöyle bir tekrar etmiş olduk.